Arkadaşlar, bu akşamki sorumuz organik kimyadan asetilenin özel elde yöntemlerinden biri olan kalsiyum karbüre yani karpite su eklenmesi reaksiyonu üzerinden bir soru sormuş. Hemen bakıyorum. Karpit dediği kalsiyum karbür yazıyorum. Kalsiyum karbür karpit bileşiğidir. Buna su eklediğimde ne oluşur arkadaşlar? Asetilen gazı oluşur. C2H2 şeklinde ve açığa kalsiyum hidroksit bileşiği çıkar. Şuraya da 2 yazdığımda tepkimeyi denkleştirmiş olurum. Bu kalsiyum karbür yani karpit bileşiği ne kadar verilmiş? 19,2 gram verilmiş. Önce bunun molünü bulalım. N eşittir M bölü MA yapıyorum. Molekül ağırlığı bunun ne kadardır? Hemen onu da bulalım şurada. 40 yani kalsiyum 40 artı 2 tane de karbondan 12 dediğimde 64 gram bunun molekül ağırlığını buluyorum. 64'e böleceğim. Bize verilen kütle 19,2 gram. Bakıyorum 19,2 64'ün 3 katının bir virgüllüsüdür arkadaşlar. O zaman 0,3 mol karpit bileşiği var demek ki elimde. 0,3 mol karpit bileşiği harcanırsa arkadaşlar 0,6 molde su harcanması gerekir ve 0,3 mol asetilen oluşur diyoruz. Aynı şekilde kalsiyum hidroksitte katsayısına baktığımızda 0,3 mol oluşacak. Oluşan asetilenin NŞA'daki hacmini soruyor. Tabii ki biz biliyoruz ki NŞA'da 1 mol gaz ne kadar hacim kaplar? 22,4 litre hacim kaplar. Benim oluşturduğum asetilen gazı 0,3 mol olduğuna göre 1 molün 3 katının bir virgüllüsünü alacağız. O zaman bu 22,4'ün de 3 katının bir virgüllüsünü aldığımda 6,72 litre olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oluyor. Şunu da ekleyelim. Asetileni hemen bir hatırlatmak istiyorum size. Asetilen molekülü arkadaşlar C2H2 organik kimyada alkinlerin ilk üyesidir ve çok önemli bir bileşiktir. Karbon 3 bağlı birbirine bağlanmıştır. Şöyle de 2 hidrojenle bu taraftan ve bu taraftan 2 hidrojene sahiptir. Bunun arkadaşlar asetilen özel adıdır. Asetilen bunun özel adıdır. Bunun IUPAC adı ise etindir arkadaşlar. IUPAC adı etindir. Bu da aklımızda bulunsun diyoruz.